Arkadaşlar, bu sefer Real Racing oynayacağız. Hem ne Codex CSGO ile oynayayım. Formula ile oynayayım. Bu oyun Formula oyunu diye biliyorum ben. Formula neredeydi? Neredeydi ya? Unutmuşum. Burada değil ya. Heh. Kaspar. Evet. Bir yarışımız. Arabamız bu. Bu da var. Ama bu 2 milyon istiyor. Benim kendim yaptığım bu. Şimdi hızdan hazır mısınız? Bas bas. Bas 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 bas. Geçeceğim. Hey dostum, geçeceğim seni. Oh shit. Oh, oh shit. Oh shit. Oh fucking bas 200'e kadar çıkar ya. Hayır ya, dışarı çıktım. Bas. Adamın rüzgarını emcükledikten sonra gidiyorum. Ve bu oyunda arkadan bir kişi sana çarparsa falan hızlanıyorsun. Çok güzel böyle bak. Bir de adamların rüzgarını almak var. Bak, rüzgarını aldım. Adamı şimdi geçeceğim. Oh shit, adam çok kötü gitti. Sen de git. Arabam şekil, elimden çekil. Arabam şekil, elimden çekil. Derken ağzıyorsun kuşlar. 100. vites. Hadi hadi, soldaki saniye gitme ben. Birinciliği kaparsam. İkinci tur ha. İkinci tur oğlum. Önümdeki adamı şimdi fırlatıyorum. Adamı taklaya getireceğim. Bakın bak bak bak. Hop. Güm. İşte bu ya. Adilik yapıyor.
Bakın tükürümden duman çıkanı. Bu oğlum bu. Hadi da. Birinci olsun da. Ol da ol. Oğlum bir git. Aha gördüm. Son düzlük ikinciliği görüyorum. Hadi. Hadi 10 saniyem kaldı. Büyük ihtimal birinciliği alamayacağım. Ve alamadım. Oh be. Aa, birincilik dibinde. Ama gidemiyor. Ah be. Tekrar yarışacağız. Olmadı. Aga be. Ha bir de arkadaşlar, Minecraft videoları gelsin mi tekrardan sıfırdan? Buna bir yorumları yazın da söyleyin diye. Hem ben niye arkada yarışıyorum? Hiç kimseye bulaşmadan sadece de hızıma bakacağım. Ya oğlum adam geliyor. Bu hak etti ama. Adamların rüzgarını emcikleyeceğim böyle. Öyle de gideceğim. Oğlum git. Uf uf uf. Kıyasıya mücadele. Şu ortadaki çizgi hiç hoşuma gitmiyor ya. Bu çizgi ne işe yarıyor? Hiçbir şey göremiyorum. Formül yarışçıları nasıl görüyor?
Ay burnum kaşınıyor ya. Bas bas. Ya oğlum gel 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 gel. Ben seni pistten uçurmazsam benim adım da Kerem değil lan. Uçuracağım ben bu arada. Ah be. Uçuramadım. Adam oyundan gitti ama. Bas bas bas. Hiç kimse bulaşma. Herkes, hiç kimse bana bulaşmasaydı belki şu anda birinciliği olmuştum. Bulaşınca çok yavaşlıyorsun. Bas. Geçeceğim oğlum hepinizi. Daha ikinciliği alamıyorum ya. Vedat. Çek sağa çek. Bak şu birinciyi geçmem lazım. Ver. Tekrar ya. O birinciyi geçin, bu videoda 50.000 like. Haydi herkesi geçelim. Buraya hiç kimseye bulaşmadan. Ya yuh be kardeşim, ne biçim bunu biliyorsun? Bir kişinin yanından geçince bana zaman mı veriyor? Aa harbi lan. Ben fırlatıyorum o yüzden olmuyor. Şöyle geçelim o zaman. Niye hızlandım lan ben kendi kendime? Şunu da bir yanından geçeyim. Hadi geç. Bana birazcık daha saniye verdi. Evet, 10 saniye falan veriyor. Oho, ben aldım ki. Bak bir tane de Rus var. Ben de Türk'üm lan. Hepinizi geçerim. Of, adamı kötü vurdum.
Şunu uçurmak istiyorum ya. Gel. Tamam tamam, senin yanından geçeceğim. Hı. Birazcık daha saniyem oldu. Şunu da geçeyim. Hadi geçelim hadi. Evet, birazcık daha saniye verim. Hey dostum, dostum gibi. Dur. Dur minnem. Hop, bundan da birazcık saniye aldık. Daha önümde kişi var mı? Var, tamam. Geç hadi. Hadi geçersin, sen dünyanın en hızlı arabasısın. Şöyle dıştan eğim alınca galiba hızlandırıyorum. Hadi birinci olmam lazım. Hadi be. Hadi. Hadi oldum. Hadi oldum hadi. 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 Oldum. Tamam. Yes be! Birinci. Bu videoda bu kadar da çok seviyorum. Görüşürüz.